Rüya Yemek Tariflerinden kolay elmalı kurabiye tarifi. Malzemeler: yarım çay bardağı sıvıyağ, 1 paket margarin, 1 adet yumurta, 4 kaşık yoğurt, 1 çay bardağı pudra şekeri, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 3 bardak un. Öncelikle yaz aylarında hazırladığımız iç malzemesini bir gün önceden buzdolabından çıkaralım. Hamuru için genişçe bir kap içerisine yarım çay bardağı sıvıyağ, 1 paket margarin, 1 adet yumurta ve 4 kaşık yoğurt alıp yoğuralım. Ardından 1 çay bardağı pudra şekeri, un, vanilya ve kabartma tozunu ekleyip kulak memesi kıvamında bir hamur elde edelim. Tam kıvamında bir hamur elde etmek için unumuzu azar azar ekleyelim. Hazır hale getirdiğimiz hamurumuzu 4 eşit parçaya bölelim. Ardından bezelerimizi merdane yardımıyla açıp bıçak yardımıyla 8 eşit parçaya bölelim. Daha sonra tatlı kaşığı yardımıyla iç harcımızı koyup saralım. Biz elmalı kurabiyelerimizi 3 farklı şekilde yaptık. Sizler de hangisini beğeniyorsanız onu yapabilirsiniz. Hazırladığımız kurabiyelerimizi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize serelim. Önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika pişirip servis yapalım. Yapacaklara şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız beğenmeyi, yayınlanacak diğer videolarımızı kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.